Merhaba, benim adım Ayşe. Kayseri'den yazıyorum ve anlatacağım bu hikayeyi lütfen gizli tutun. İsmimi kimseyle paylaşmayın çünkü içimde biriktirdiğim, yıllarca kimseye söyleyemediğim şeyleri ilk kez paylaşıyorum. Ve çok utanıyorum ama artık dayanamıyorum. Bir yerlerde bu ağırlığı bırakmam gerekiyor. Dört yıldır evliyim. Bir yaşında oğlum var ve dışarıdan bakan herkes için normal bir aileyiz. Ama içeride yaşanan şeyler hiç normal değil. Çünkü eşim bana yıllardır ihanet ediyor. Sürekli ihanet ediyor. Ve ben bunu biliyorum. Gördüm, yakaladım. Ama hiçbir şey yapamıyorum çünkü gidecek yerim yok, param yok, çocuğum var ve mahsur kaldım. Bu evlilikte dört yıl boyunca eşimin birçok ihanetini yakaladım. Telefonunda erkeklerle karı koca gibi mesajlarını gördüm. Çantasından bana ait olmayan takılar çıktı. Çamaşırlarını buldum ama ne yapabilirdim ki? Bağırdım, ağladım, hesap sordum. Ama o hep inkar etti. Hep yanlış anlıyorsun, arkadaşımdır, hediyedir dedi ve ben mecburen inandım çünkü inanmak zorundaydım. Başka çarem yoktu çünkü ailem beni geri almaz, param yok, iş bulamam. Bebek var ve ben mahsur kaldım bu evde. İlk ihanetini yakaladığımda çok şok olmuştum. Evliliğimizin ilk yılıydı. Henüz hamileyken telefonunda bir erkeğin mesajlarını görmüştüm. Ve öyle mesajlardı ki karı koca gibi konuşuyorlardı. Bugün buluşamayacağız, kocam evde diye yazmıştı ona. Ve ben dondum kaldım. Ellerim titredi, gözyaşlarım döküldü. Ve ona hesap sordum ama o sakin sakin sadece bir arkadaş, yanlış anlamışsın dedi ve telefonu elimden aldı, mesajları sildi ve bir daha konuşmadık bu konuyu. Ben o zaman hamileydim. Karnımda bebeğim vardı, ailem çok uzaktaydı. Ve ben ne yapabilirdim ki? Sessiz kaldım, ağladım ve unuttum. Ama unutmadım aslında. İçimde kaldı o acı, o kırık ve hiç geçmedi. Bebeğim doğduktan sonra her şey daha da kötüleşti. Çünkü artık evde sürekli bendim. O işe gidiyordu, dışarıda geziyordu. Ve ben evde bebekle baş başaydım. Yalnızdım, yorgundum ve mutsuzdum. Ama sesimi çıkaramıyordum çünkü paramız ondan geliyordu. Ev onun eviydi ve ben misafirdim sanki. Bir gün çantasını temizlerken bir kolye buldum. Altın bir kolye ve benim değildi. Hiç görmemiştim ve ona sordum, bu nereden çıktı diye. O da anneme almıştım, unutmuşum vermek dedi ama ben inanmadım çünkü kayınvalidem öldü yıllarca önce. Ve yalan söylediğini biliyordum ama yine sessiz kaldım çünkü ne yapabilirdim ki? Aylar geçti ve ben sürekli şüphelenmeye başladım. Her geç gelişinde, her telefonuna baktığında, her dışarı çıkışında içimde bir his vardı. Ve biliyordum ki bir şeyler dönüyordu ama kanıtım yoktu. Sadece hissediyordum. Bir gün çamaşırları yıkarken onun pantolonunun cebinden bir kadın iç çamaşırı çıktı Dantel, siyah, küçük numara ve kesinlikle benim değildi. Çünkü ben doğumdan sonra kilo aldım. O beden bana uymuyordu ve elime aldığımda titremeye başladım. Gözyaşlarım döküldü ve ona koştum. "Bu ne? Bu neden senin cebinde?" diye bağırdım ama. O yine sakin sakin. "Bilmiyorum, nereden çıktı? Belki çamaşır makinesinde karışmıştır" dedi ve ben "Hayır karışmaz. Bu senin pantolonunun cebindeydi" dedim ama o "Belki sen koydun, bana tuzak kurmak için" dedi. Ve ben şok oldum çünkü beni suçluyordu. Ben ona ihanet ediyormuşum gibi davranıyordu. Ve o gün anladım ki bu adam asla itiraf etmeyecek. Asla doğruyu söylemeyecek ve ben ne yaparsam yapayım bir şey değişmeyecek. O günden sonra artık sormayı bıraktım. Sessizce kabul etmeye başladım çünkü başka çarem yoktu. Ailem beni geri almaz çünkü "Evlendirdin kızını. Artık orası onun evi" derler. Param yok çünkü çalışmıyorum. Bebeğe kim bakar? İş bulamam, ev bulamam ve mahsur kaldım bu evlilikte. Sonra öğrendim ki eşim daha önce de evliymiş. İlk evliliği de aynı sebepten bitmiş. İlk karısına da ihanet etmiş. Sürekli aldatmış ve kadın dayanamamış. Boşanmış ama bana bunu hiç söylememişti. Ben evlenirken bilmiyordum ve öğrendiğimde çok şok oldum çünkü demek ki bu onun karakteriymiş. Demek ki değişmeyecekmiş ve ben boşuna umut ediyormuşum. Geçen pazar günü oğlumu uyuttuktan sonra yatak odasına girdim ve eşimin üzerinde bir iç çamaşırı gördüm. Dantel, pembe ve tanıdık geldi. Baktım, benim iç çamaşırımdı. Ama ben ona vermedim. O benden izinsiz almış ve üzerinde giyiyordu ve anladım ki bir yerde buluşmuş, birisiyle berabermiş ve benim çamaşırımı ona hediye etmiş. Ya da beraber giymiş ve ben çıldırdım. "Bu ne? Benim çamaşırım senin üstünde ne arıyor?" diye bağırdım ama. O yine sakin sakin "Bilmiyorum, nereden geldi" dedi. Hiçbir açıklama yapmadı. Sanki çok normal bir şeymiş gibi davrandı ve ben o gün anladım ki bu adam benden hiç utanmıyor. Bana hiç saygısı yok ve artık dayanamıyorum. Her defasında örtbas ediyor. Her defasında yalan söylüyor. Her defasında beni aptal yerine koyuyor ve ben artık kendimden nefret ediyorum çünkü kabul ediyorum. Sessiz kalıyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. Bir gün dayanamadım ve komşumuz Hasan'la konuşmaya başladım. O da evli bir adamdı. Ama karısı sürekli başka şehirdeydi. Ailesiyle kalıyordu ve o da yalnızdı. Ben de yalnızdım ve anlaştık birbirimizi. Çünkü ikimiz de mutsuz evliliklerin içindeydik. İlk başta sadece selam veriyorduk. Sonra çay içmeye başladık, sonra dertleşmeye başladık. Ve bir gün her şey değişti. Çünkü o bana sarıldı.
Ben de ona sarıldım ve yıllardır hissetmediğim bir sıcaklığı hissettim. Yıllardır kimse bana böyle dokunmamıştı. Yıllardır kimse beni böyle anlamamıştı ve o gün ben de kocamı aldattım. Vicdanım çok rahatsızdı. Ama bir yandan da mutluydum çünkü nihayet ben de ona yapıyordum yıllardır bana yaptığını. Nihayet ben de intikam alıyordum ama bu intikam beni mutlu etmedi. Sadece daha da kötü hissettirdi çünkü ben aslında böyle biri değildim. Ben sadece sevilmek istiyordum. Sadece değer görmek istiyordum. Ama şimdi ben de onun seviyesine inmiştim. Hasan'la olan ilişkim devam etti. Eşim işe gittiğinde o bana geliyordu. Oğlum uyuduğunda buluşuyorduk ve artık ben de gizli gizli yaşamaya başlamıştım. Tıpkı eşimin yaptığı gibi ama fark şu ki ben bunu sevdiğim için yapmıyordum. Ben bunu sadece yalnızlıktan, intikamdan ve acıdan yapıyordum. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü bir yandan eşim beni aldatıyor, bir yandan ben onu aldatıyorum ve aramızda artık hiçbir şey kalmadı. Sadece oğlumuz var ve ben onun için dayanıyorum ama ne zamana kadar dayanabilirim bilmiyorum. Boşanmayı düşünüyorum ama gidecek yerim yok, ailem. Kocandan ayrılamazsın, çocuğun var, sen kadınsın. Kimse seni almaz der. Param yok çünkü çalışmıyorum. İş bulamam. Çünkü okulum yok, deneyimim yok. Ve bir yaşında bebeğe kim bakar? Kreş parası kim verir? Ev kirası kim verir? Bunların hepsini düşünüyorum ve çaresiz kalıyorum. Eşime boşanalım desem o da kabul etmez çünkü onun için bu evlilik rahat. O dışarıda istediği gibi yaşıyor, eve gelip yemek yiyor, temiz evi buluyor, çocuğuna bakılmış buluyor ve hiçbir sorumluluk yok. Neden bıraksın ki? Hasan da bir çözüm değil çünkü o da evli. O da karısından ayrılamaz. O da maddi sıkıntıda ve biz sadece birbirimizi teselli ediyoruz. Sadece anlık bir kaçış bu ama kalıcı bir çözüm değil. Ben artık çok yorgunum. Her gün ağlıyorum. Her gün ne yapacağım diye düşünüyorum. Ve cevap bulamıyorum. Çünkü her yol kapalı, her seçenek yanlış ve ben sıkıştım kaldım. Bir gün oğluma baktım, masum yüzüne baktım ve ben ne yapıyorum? Bu çocuk büyüdüğünde ne görecek? Anne baba birbirini aldatıyor, kavga ediyor, mutsuz. Bu mu onun geleceği diye düşündüm. Ve ağladım, saatlerce ağladım. Çünkü ben kötü bir anne olmak istemiyordum. Ben kötü bir insan olmak istemiyordum ama şu an tam olarak buydum. Hasan'a artık bitmeli bu dedim ve o da anladı. Haklısın, biz birbirimizi daha da batırıyoruz dedi ve bitti, artık görüşmüyoruz. Sadece selam veriyoruz ve ben yine yalnız kaldım. Ama en azından vicdanım biraz daha rahat.
Eşime de konuştum. Biliyorum sürekli beni aldattığını, artık yeter. Ya düzgün bir evlilik yapacağız ya da boşanacağız dedim. Ve o ilk kez ciddi oldu. Tamam, değişeceğim, söz veriyorum dedi ama ben inanmadım. Çünkü yıllardır aynı sözleri duyuyorum. Yıllardır aynı vaatleri alıyorum. Ama hiçbir şey değişmiyor. Şimdi bir psikoloğa gitmeyi düşünüyorum. Belki çift terapisi bize yardımcı olur. Belki bir uzman bu evliliği kurtarabilir ama içimden bir ses boş ver, kurtuluş yok. Bu adam asla değişmez diyor. Ve ben hangi sese uyacağımı bilmiyorum. Çünkü bir yandan oğlum için bu evliliği kurtarmak istiyorum. Bir yandan da kendim için bitirmek istiyorum. İşte şimdi size bu hikayeyi anlatırken hala ne yapacağıma karar vermiş değilim. Bu evlilikte kalmalı mıyım? Yoksa gitmeye mi çalışmalıyım? Oğlum için dayanmalı mıyım? Yoksa kendi mutluluğum için boşanmalı mıyım? Tüm bu sorular kafamda dönüp duruyor ve cevap bulamıyorum. Sizce ne yapmalıyım? Siz olsaydınız ne yapardınız? Bir kadın eşi sürekli aldatırken ne zamana kadar dayanabilir? Oğlu için her şeye katlanmalı mı? Yoksa kendi hayatını yaşamalı mı? Ben de onu aldattım. Bu beni daha mı kötü yaptı yoksa haklı mıydım? Lütfen yardım edin bana. Lütfen fikirlerinizi paylaşın. Çünkü ben çok kaybolmuş durumdayım. Gidecek yerim yok, param yok, ailem almaz. İş bulamam ama bu evlilikte de yaşayamıyorum. Her gün biraz daha ölüyorum. Her gün biraz daha tükeniyorum ve bilmiyorum ne yapacağımı. Belki sizin tecrübeleriniz bana yol gösterebilir. Belki sizin tavsiyeleriniz beni aydınlatabilir. Lütfen yorumlarda yazın. Bana bir akıl verin çünkü ben gerçekten çaresizim. Gerçekten sıkışıp kalmışım ve bir çıkış yolu arıyorum. Oğlum için dayanmak zorundayım. Ama kendim için de yaşamak istiyorum. Bu iki şey nasıl bir araya gelir bilmiyorum. Lütfen yardım edin.